Değerli izleyiciler, Eğitimden Pratiğe kanalımıza hoş geldiniz.
Ben çocuk gelişimi ve eğitim uzmanı Gülbahar Koç.
Ben çocuk gelişimi ve eğitim uzmanı Hatice Coşkun.
Bugünkü konumuz gelişimin temel ilkeleri.
Evet, insanın gelişiminde evrensel ve ortak ilkeler vardır. Bu ilkeler her toplumda, her insanda değişiklik göstermeden gerçekleşiyor genel olarak baktığımızda aslında. Tabii ki bireysel farklılıklar var. Birey bu ilkeler doğrultusunda büyüyor, gelişiyor, öğreniyor ve olgunlaşıyor. İlkelere baktığımızda
Evet, gelişimin e, temel ilkelerinde e, birincisine bakalım öncelikle. Gelişim, kalıtım ve çevrenin ortak etkileşiminin ürünüdür. Dediğimiz şey peki ne? Açıklayalım bunu birazcık. Gelişim e, sadece kalıtımdan etkilenmez. Çevresel faktörlerin etkisi de gelişim üzerinde e, etkilidir. Dolayısıyla yapılan araştırmalar göstermiştir ki hem kalıtımsal özellikler hem de çevresel özellikler gelişim üzerinde e, bireyin gelişiminde etkilidir. E, kalıtımsal özellikler dediğimizde neden bahsediyoruz? İşte kişinin boyunun uzunluğundan bahsedebiliriz, saçının rengi, gözünün rengi, ten rengi, bunlar kalıtsal özellikleri. İşte bazen e, mizacı, huyu bu özellikler de kalıtsal olarak değerlendirilebilir. E, çevresel faktörler dediğimizde ise içine doğduğumuz dünya aslında. İçine doğduğumuz dünyada maruz kaldığımız her şey çevresel özellik olarak değerlendirilebilir. Aslında çevresel özellik sadece dünyaya geldiğimiz andan itibaren maruz kaldığımız şeyler değil. İşte doğum anında annenin, işte doğum öncesinde annenin beslenmesi de bir çevresel faktör. İşte annenin kullandığı ilaçlar ya da yaşadığı stres durumu, bunların hepsi çevresel faktörler. Dolayısıyla bunlar da bebeğin gelişimini anne karnındayken etkileyen çevresel özellikler olarak söyleyebiliriz.
hı hı. Hem kalıtımdan hem çevresinden etkileniyor. Mesela saç rengini değiştiremiyoruz, göz rengini değiştiremiyoruz ama boy uzunluğu ya da işte ne diyelim zekanın gelişimine ne diyoruz? İşte e, ciddi anlamda hem kalıtımdan ve hem çevreden etkileniyor. Değişkenlik gösterebiliyor ama bir kriter var. Diyelim ki kalıtımla getirdiğiniz boy uzunluğu bir altmış beş diyelim ki ama bu e, çevresel faktörlerle bir altmış beşe kadar çıkabilir de bir elli beşte de kalabilir. Nasıl olur? Yetersiz ve dengesiz beslenirseniz, spor yapmazsınız ya da fiziksel olarak farklı şeyler varsa bir elli beşte de kalabilir.
Evet, gelişim geriliği yaşamak denilen bir kavram var değil mi?
Ama bizim Hı hı.
Ondan dolayı.
Evet. Dolayısıyla hem kalıtımdan hem kalıtımla bazı şeyleri değiştiremiyoruz ama kalıtımla getirdiğimiz bazı özellikleri çevresel faktörlerle değişkenlik gösterebiliyor.
Evet, ebeveyn tutumları buna örnek gösterilebilir. Beslenme durumu buna örnek gösterilebilir. Geçirmiş olduğu kazalar, yaşadığı hastalıklar kişinin çevresel faktörler olarak kişinin gelişimini etkileyen durumlar olarak söyleyebiliriz.
Bir diğeri e, ikinci faktör ilkemiz aslında e, gelişim hayat boyu devam eden aşamalı bir süreç. E, döllenmeden ölümüne kadar devam ediyor gelişim. E, bir önceki videomuzda da gelişimin ilgili temel kavramından bahsederken bundan bahsetmiştik. Ve kendi önceki döneminin devamı kendisinden sonrakine de hazırlayıcısı aslında.
Evet.
E, bir önceki dönemde öğrendiklerimizi unutmuyoruz ve bir, bir sonraki döneme de hazır hale geliyoruz. Her dönemin birbirinden farklı olarak niteliksel farklılıkları var tabii ki ama e, yine de e, birbiriyle etkileşim içindeler.
Evet.
Bebek baktığımızda önce ses çıkartıyor, işte sonra sözcükleri söylüyor, sonra işte kelime dağarcığı oluşuyor örnek vermek gerekirse ve yavaş yavaş da dil gelişiminden bahsettiğimizde e, dil gelişiminde kazanacağı bireysel farklılıklardan dolayı yaşlar değişse de ya da aylar değişse de sıralama değişmiyor gibi.
Evet. Bir diğer e, etki eden faktörümüz, gelişime etki eden e, bireysel farklılıklar. Gelişimde bireysel farklılıklar vardır. Bu birçok yerde her zaman karşınıza çıkabilecek cümledir. Bireysel farklılık ne demek? Bireysel farklılık iki yaşında olan iki tane çocuğun gelişim özelliklerinin aynı olmaması demek. Mesela iki yaşında dediğimizde işte yirmi dört aylık çocuk, çocuklardan bir tanesi cümle kuruyorken yirmi dört aylık bir, bir diğer çocuk ise cümle kuruyor, daha kelimeyi belki de söylüyor ya da tek kelimelik cümlelerle kendini ifade etmeye çalışıyordur. Dolayısıyla biz burada bir çocuğun geri kaldığını, diğer çocuğun ileride olduğunu söylemiyoruz. Buna bireysel farklılıklar diyoruz. Çünkü bireysel farklılıklar gelişim hızı her bir çocukta aynı olmadığının göstergesidir aslında. Gelişim hızı her bir bireyde farklılıklar gösterebilir. Her bireyin tek, özel ve kendine özgü gelişim özelliklerinin olduğunu bize ifade eder bireysel farklılıklar. Tabii ki atıyorum işte bir çocuk, dil gelişiminden bahsettiğimiz için söylüyorum. iki yaşındayken tek kelimelik cümleyle kendini ifade edebilir, tamam, ama altı yaşındaki bir çocuğun tek kelimelik bir cümleyle kendini ifade etmesi gelişim geriliğinin göstergesidir. Dolayısıyla arasında bu kadar bir farklılık olmaması gerekir. Bireysel farklılıkları da en fazla altı ay olarak değerlendirebiliriz. Evet, bir diğeri kalıtım, çevre, sosyoekonomik durum, kültür, zeka, cinsiyet ve bu yönlerde yine bireysel farklılıkları etkileyen özellikler olarak düşünebiliyoruz. Örneğin ilkokul birinci sınıfa giden aynı yaş grubundaki öğrenciler aynı şartlarda eğitim görmelerine rağmen birisi okuma yazmaya daha erken geçerken bir diğeri de belki dönemin sonunda okuma yazmaya geçebilir. Biz birine daha hızlı, daha zeki deyip de diğerini işte e, gelişim geriliği olan bir çocuk olarak etiketleyemeyiz. Bireysel farklılıklarının göstergesidir bu durum.
Bir diğer ilkemiz, gelişim ilkelerimizden bir tanesi, gelişimde kritik dönemler vardır. Bir önceki videomuzda da bahsetmiştik bunda kritik dönemi kavramının ne olduğundan, e, zamanlarından. Gelişim hayat boyu devam eden bir süreç demiştik. Zaten bu süreç içerisinde yüksek hassasiyet gösteren zamanlar var. Bunlara da, bu hassas zamanlara da kritik dönem olarak ifade ediyoruz. Eğer birey bu zaman diliminde bir takım beceri ya da davranışları, tutumları kazanıp kazanmaması sonraki dönemlerde olumlu ya da olumsuz e, davranışlara ya da etkilere sahip olabilir. İşte ne gibi e, okuma yazmadan bahsettik az önce. E, işte beş yaşta yedi yaş arasında okuma yazmanın gerçekleşebileceğini, çünkü olgunlaşma ve hazır bulunuşluğun gerçekleştiğinden ve öğrenmeye açık olduğundan bahsediyoruz bu dönemde. Bu dönemde gerçekleşmezse yirmi yaşında okuma yazmayı öğretmek çok daha zor. Ya da tuvalet eğitimi, işte on sekiz ile yirmi dört ay arasında tuvalet eğitiminin e, çocuğun olgunlaşmasını bekliyoruz. Ama bu dönemde vermedik, olgunlaşma ve hazır bulunuşluk meydana geldiği halde vermediysek çocuğa dört yaşından sonra tuvalet eğitimi vermek çok daha zorlayıcı bir süreç oluyor. Bu noktada kritik dönemleri atlamamak gerekiyor.
Evet, bir diğer basamağımız e, gelişim alanları bir bütündür. Evet, bir gelişim alanında bundan kastımız şu. Bizim işte bahsetmiş olduğumuz e, bilişsel gelişim, dil gelişimi, sosyal, duygusal gelişim, cinsel gelişim, ahlak gelişimi gibi çeşitli gelişim alanlarından söz ediyorduk. Bu gelişim alanlarında meydana gelen herhangi bir aksaklık diğer gelişim alanlarını da etkileyecektir. Dolayısıyla gelişim bir bütündür, parçalanarak değerlendirilemez. Yani eğer çocuk fiziksel olarak yürüyemiyorsa bu çocuğun aynı zamanda sosyal gelişimini de etkiler çünkü sosyalleşmesinin önüne geçer. Bedensel gelişimini de etkiler çünkü yeterli şekilde sindirim sistemini doğru çalışmaz. İşte büyümesini, belki boyunun uzaması olumsuz yönde etkilenecektir bundan. Onun dışında dil gelişimi etkilenecektir. Çok fazla sosyal ortama maruz kalmadığı için belki kendini ifade etme becerisi gelişici, daha yetersiz kalacaktır. Dolayısıyla anlatmak istediğimiz şey aslında gelişimin bir alanında meydana gelen bir problem diğer alanlarında etkileyen bir durum olarak karşımıza geliyor. O yüzden gelişimin her alanı bir değerlidir, her alanı kıymetlidir. Hepsine birden aynı özeni göstermek gerekir.
Evet. Diğer bir ilkemiz, gelişimin hızı her yaşta farklıdır. Bundan yine bir önceki videomuzda kısmi olarak bahsetmiştik. Her gelişimi alanı, az önce söylediği Gülbahar Hocam'ın dediği gibi farklı gelişim alanlarımız var ve bunların hızları zaman zaman e, farklılık gösterir. Gelişim her zaman durmadan devam eder ama bir alan hızlanırken diğer alan kısmi olarak yavaşlamaya geçer. E, daha önce bahsettik, hızlı ve yavaş olduğu dönemlerde en hızlı anne karnında olduğunun, daha sonra sıfır iki yaş, sonra ergenlik dönemi ama işte e, üç beş yaş arası daha yavaş olduğunun, dokuz ve dokuz on yaş arası, on bir yaş arası daha yavaş olduğundan bahsettik ama bu süreçte de farklı şeyler hızlanmış oluyor. İşte dil gelişimi üç dört yaşta çok hızlanıyor.
Evet. Hızlanıyor üç yaşta.
Özerkliğini geliştiriyor, bağımsızlık gelişiyor, zihinsel süreçler artıyor. Ee, boyu uzadı, boyu uzarken işte dil gelişimi kısmi olarak yavaşlayabilir ama e, dil gelişimi hızlanırken e, zihinsel gelişimi de hızlanabilir.
Evet.
Bu yüzden her yaşta gelişim hızı farklılık gösterir ama asla gelişim durmaz.
Evet. Gelişimde basamaklar vardır. Çeşitli basamaklarla değerlendirilebilir gelişimde. Örneğin üç tane özel basamaktan bahsediyoruz biz. Gelişim içten dışa doğrudur. Gelişim baştan ayağa doğrudur. Ve gelişim genelden özele doğru bir sıra izler şeklinde üç önemli basamağımız var. Gelişim içten dışa doğrudur derken aslında daha en başından bebeğin gelişim aşamasına baktığımızda anne karnındayken, döllenmeden sonraki aşamada önce iç organların geliştiğini, daha sonra bedenin dışının geliştiğinden bahsediyoruz. Dolayısıyla içten dışa doğrudur. Aslında dünyaya geldikten sonraki davranışsal gelişim ya da bedensel gelişim de aynı şekildedir. Yani ilk önce bebek bedeniyle hareket etmeyi aslında ilk önce kolları, bacakları e, gelişir. Daha sonra parmak kasları, parmaklarıyla bir şeyleri tutması gelişir gibi değerlendirebiliriz.
Baştan ayağa doğrudur da önce aslında bebeklerde e, hepimiz fark etmişsinizdir. Ne önce başına beline dikkat ediyoruz. Önce başını tutmayı öğrenir ilk üç aylık dönemde. Ondan sonra gövdesini kullanmaya aşağıya doğru iner, bacakları ve en son ayak parmaklarını çok daha rahat kullanabilir. Ee, işte ne var bunda? O sıralamayla emeklemesi, işte ayağa kalkması, yürümesi, koşması şeklinde devam eder. Ve genelden özele doğru da devam eder. E, hareketler önce çok kabadır, çok geneldir. Ondan sonra e, yavaş yavaş ince motor beceriler de geliştikçe özele doğru gider. Önce işte kalemi tutmasını beklemeyiz ama hamurla yoğurmasını bekleriz çocuklar iki yaşındayken oyun hamurlarını. Ama daha sonra bunun aşaması neyle devam eder? Kalem tutmaya kadar, yazmaya kadar devam eder.
Ya da bir oyuncak bebeğe verdiğimizde daha bebeklik sürecindeyken ilk önce bütün bedeniyle kucaklamaya çalışır o oyuncağı. Daha sonra elini uzatır, daha sonra parmaklarıyla tutmayı öğrenir gibi böyle de düşünebiliriz genelden özele doğru derken. Gelişim hızında çevresel faktörler etkilidir dedik. İşte doğum öncesi, bebeklik dönemi, ergenlik dönemi gibi dönemler gelişimin en hızlı olduğu dönemler olduğundan bahsettik. Bu dönemlerde birey üzerinde çevrenin etkisinin çok daha fazla olduğunu görüyoruz. Yavaş olduğu dönemlerde ise çevrenin etkisinin daha az olduğunu görüyoruz.
Evet, bu noktada e, çevre etkisi fazla ve az olması bizim çocuğu ne kadar çok e, sosyokültürel ortamlara ya da sosyal çevreye çıkardığımızda da ilgili tabii. Çocuk sürekli evdeyse bu hızlanma ve yavaşlama işte bireysel faktörler dediğimiz noktada o noktada devreye girmiş oluyor. Farklılık gösterecektir.
Evet, aslında şöyle de düşünebiliyoruz. Yani biz zengin uyarıcı çevre derken aslında çocuğun gelişim özelliğine uygun çevresel ortamlar düzenleyip çocukları bunlara maruz bırakmaktan bahsediyoruz. İşte okul ortamlarının çocukların yaş ve gelişim özelliklerine göre düzenlenmesi, ailede, aile ortamının, ev ortamının düzenlenmesi ya da çocuğun dışarıya çıkartıldığındaki maruz bırakıldığı sosyal ortamların da yine bu şekilde düzenlenmesi çocuğun gelişimi açısından daha faydalı olacaktır. Şimdi ergenlik dönemindeki bir çocuğun gittiği bir ortam ile işte çocukluk döneminde olan ya da ilkokul dönemindeki bir çocuğun gittiği ortam tabii ki aynı olmayacaktır.
Gelişim ilkelerimiz bu kadar.
Evet.
Ee, bugünkü videomuz. Bizi izlediğiniz, dinlediğiniz için, kanalımıza abone olduğunuz, olduğunuz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Evet, görüşürüz. Bir sonraki videolarımızı takip etmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.